Konutla alakadar mesela neyimiz var? Somut olarak elimizde anlaşmalarımız var. Bize atılan anlaşmalar var daha çok. Lokalizasyonları var konutların. Dolayısıyla da konut aşaması şu an netleşme çalışmasında. Yani kim müteahhit olacak, kim efendim hangi arazi olacak, teklifler değerlendiriliyor ve akabinde de başlayacak. Tabii arkadaşların daha çok Ankara'daki tercihi her yerde olduğu gibi merkeze en çok en yakın olan yerler olsun. Tabii doğal bir şey bu. Onunla alakadar çalışıyoruz. Alternatif birçok seçenek olacak. Yani müstakil evler de olacak konut tercihler arasında. Mesela Ankara'daki projeler bu hafta içerisinde, hatta bu hafta içerisinde bir kısmı bütün o buna katılmak isteyen meslektaşlarıma ve üyelerimize tanıtılacak. Akabinde de çok kısa bir süre içerisinde çok ciddi bir denetimle beraber. Yani şöyle söyleyeyim, biz mesela şu an arazi alıyoruz. Yani bu arazilerle alakadar yapacağımız anlaşmalarda hata olmaması gerekiyor. İşte burada hukuk birimimiz çok önemli. Hukuk birimimiz şu an Türkiye'deki en güçlü hukuk birimlerinden bir tanesidir. Hatta fark ettiysen işte bu bütün bu yasa değişikliklerinde, yönetmeliklerdeki hatalara en çok müdahil olan sendika da biziz. Çok uzun zamandan beri kamuda çalışan hekimlerimiz, keza üniversitelerde çalışanlar gelecekleriyle alakadar hiçbir şey planlayamıyorlar. Bizim HEKİMSEN Sendikası öyle basit bir sendika değil. Yani standart bir sendika da değil. Ne anlamda? Hızlıca şöyle izah edeyim. Bütün sorunlarında, hekimlerin bütün sorunlarında veya üyelerimizin bütün sorunlarında olaya müdahil oluyoruz. Yani ne demek? İşte evleri yok, evi olmayanlara ev projesi. Yani şu an için Ankara'da başlayan bir konut projemiz var. Yapı kooperatifi kurduk orada. Bu yapı kooperatifi çok kısa bir süre içerisinde hekimlerimizi hakikaten hem taksitle hem çok uzun olmayan bir sürede çok özel imkanları olan konutlara sahip hale getirecek. Bütün üyelerimiz ve sağlık sistemiyle alakadar şöyle söyleyeyim, inanılmaz açılımlar içindeyiz HEKİMSEN Sendikası olarak. Bunun içine yasa çalışması giriyor, efendim psikolojik danışmanlık giriyor. Biliyorsunuz maalesef intiharlar yaşandı ve çokça yaşanıyor. Biz hakikaten bunu nasıl durdururuz, bunu nasıl önüne geçeriz diye çok çalışıyoruz. Bununla alakadar yeterli desteği aslına bakarsanız sendik olarak akademisyenlerimizden henüz bulamadık. Umarım anlamlı bir destek gelirse de bu olayın üzerine patognomoni denen bir şey vardır. Yani tam sebep olan faktörler. Tabii bunu tam tespit edemezsiniz ama bu olaya götüren faktörleri Önceden tespit edebilirsiniz. Ve bunların kimin tarafından tespit edileceğinin de tespit edilmesi gerekiyor. Yani sizi en iyi kim tanır? Beraber çalıştığınız insanlar, yaşadığınız insanlar. Bunların neyi fark etmesi gerekiyor? İşte bunu fark etmede gereken bir eğitim var. İşte o eğitimi vermek için de bunun araştırılması gerekiyor. Dolayısıyla biz her konuda hizmet üreten, yapan bir yapıyız. Bu konut projemizde inanılmaz faydalara yol açacak. Yani şu an mesela ben size şöyle söyleyeyim. Zaten şu an biliyorsunuz inşaat sektörü geçici bir krizde. Şu an konut projeleri durma aşamasına gelmiş. İşte biz bu dönemde işte bunu aktif ediyoruz. Bu da güzel bir şey. Yani şöyle anlatayım. 2 milyon TL'nin altına 3 oda bir salon, kapalı havuzlu ev imkanı olabiliyor çalışmamızda. İşte bu da hakikaten bütün üyelerimiz ve geleceğimiz için çok önemli bir yatırım ve önemli bir örnek. Bu örnek dolayısıyla da sistemin bu şekilde gelişmesi ve herkesin de ev sahibi olması, gelecekte kolaylıkla ev sahibi olması mümkün olacak diye düşünüyorum. İlki Ankara'da oldu, diğer illerde de başlıyor. Şu an Malatya'da, Kayseri'de, Konya'da, Bingöl'de birçok yerde bu konut projesi başlama aşamasında. Bir talebim daha var Sağlık Bakanımızdan, Memişoğlu'ndan bir talebimiz var. Lütfen bize ÖTV'leri kaldırsınlar. Milli aracımız TOGG'dan hekimlerimize taksitle mümkünse araç sahibi yapalım onları. Birçoğunun aracını değiştirememe veya araç alamama problemi de var. Çoğunlukla 750 bin lira, 1000 lira arası, 1 milyon TL arasında bir peşin veriliyor. Bu peşin verilen rakamdan kalanı da işte bir yıl, 1,5 yıllık bir vadede taksitle verilecek. O şekilde olacak. Yani insanların imkanı nispetinde veya bulabilecekleri imkanlar nispetinde olacak bir çalışma bu.
Başladığından beri üzerinde çalışmalar
Buradan görüntüyü alacağım yani.
yapmayanlar için Ankara gelişim alanları ve piyasası hakkında biraz bilgi vererek başlayacağım.
Ev 1350 metrekare. Bunun gibi işte ilerleyen bütün o illerde başlamış projelerimiz var. Hepsi de inşallah ben birkaç yıl içerisinde çok güzel sonuçlar alınacağını düşünüyorum.